Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Bakayım şuraya. Minecraft Hunger Games'in 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar az önce video durdu niyeyse. Hep sürekli video duruyor. Sürekli değil de arada bir duruyor. Abi takım değil değil mi lan bunlar? Geç oradan, o onu kovalıyor. Evet arkadaşlar biraz geliştim ben. Zaten kitle VIP olduğum için kitle falan da doğdum. Hemen şuradan gidelim. Abi şu alttaki chest'i görmedim zannetmeyin. Alınmış ama. Abi. İyi ya, alırız, yirmi geliyor. İnşallah bu el bizim olur. Az önce bir iki tane adam kesmiştim. Nedense abi iki adam kestim, ondan sonra var ya. Dedim ne oldu lan? İkisi de herhalde iki takım mıydı? Neydi? İki kişi kesince böyle. Abi Allah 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 şunları. Tamamdır. İki kişi kestik arkadaşlar. Ondan sonra kestim işte. İkili takımlar herhalde. Dal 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 dal. Hadi. Abi şerefsiz ikili takımlar. Kaç. Bunları gördüğünüzde yapmanız gereken tek şey kaçmaktır abi. Şerefsizler ya. Abi takım olmayın. Bir de durumları da çok iyi ibnelerin ya. Geliyorlar mıdır acaba? Şu anda arkamı dönesim yok. Varmış. Oldu. Ya abi şerefsizler, ikili takımlar ya. Onları kesmemiz zor arkadaşlar. Şuraya gidelim o zaman biz. Şuradan devam edelim. Canımız da rejenlensin. Ben biraz konuşayım falan, konulardan falan bahsedelim. Neyden bahsedelim mesela arkadaşlar ben arada bir bayağı bir zamandır video atamıyorum. Niye atamamamın bir sebebi falan da var zaten de. Ya internet falan yasaklanıyor bana hafta içleri işte falan. O yüzden videolar atamıyorum maalesef. Atamadığımdan da dolayı böyle oluyor. Abi çıkmaz. Et yiyek de canımız rejenlensin.
Şuradaki chest'i açalım. İnşallah alınmamıştır. Buraya kim gelir ki ya? Bizim dışımızda. Aslında ben de gelmeyecektim de adamlardan falan kaçıyordum. Şöyle kek hiç yok herhalde. Kek hiç yok. Çok güzel bir Türkçe ama. Hiç kek yok herhalde. Şu kuleye gidelim. Kule diye konuşamadım ya. İnşallah adam falan yoktur. Oğlum buraya nereden giriliyor? Buradan giriliyor. Çıkalım yukarıya, çıkalım bakalım. Çok düştü. Ya ben göremiyorum burayı ya, salla. Ortada ikili takım var. O yüzden ortaya hiç bulaşmayak. Biraz daha çıkalım öyle yek. Arkadaşlar dediğim üzere ben bayağı bir zaman video atamıyorum işte bu yüzden. Ben hafta içi internet yasak olduğu için şu anda başka bir anlaşma yaptık. Her gün bir saat falan. O yüzden aha şurada da chest var. Şunu alayım. Da şunu at bakalım. Şunu al, şunu al. Şunu at, şunu al. Şöyle şunu da bırak da bug olmaz inşallah. Bug var. Şunu al. Bunu al. Bunu bıraktığımda olmayacak. O yüzden şunları bırak. Şunu al, şunu al. FNS zaten hiçbir işe yaramıyor burada. O yüzden FNS'te tutmak istemiyorum ya. Baksana şuna. Yanmıyor. FNS yapmıyor. Arkadaşlar deathmatch'e kaldım. Yaşasın. Bu videoyu atarım ben. Şu adamın tekine targetlanacak. Hayır. Oğlum sen beni mi alacaksın? Abi. Vurmayın lan. Abi. Arkadan arkadan. Birini aldım. Yes. GG. Hadi be. Uf ya. Keşke hepsini alabilseydim. Neyse arkadaşlar ya. Bir adam aldık en azından. Böyle havalanak biraz. Ne yapalım, ne yapalım yani, ne yapalım. Deathmatch'e kaldım. Atarım dedim ben. Şöyle Games şeyinde logosunu da arkaya bak. Şöyle yapalım. Aynen öyle.
Lan bu sesler ne kardeşlerim herhalde. Heh, şimdi tam oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Diğer videolar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videolar görüşmek üzere dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.